Herkese selam millet. Bugün birazcık geliştim video dışı çünkü arkadaşlar gerçekten server'a bir bakayım dedim. Server'a bakınca da bütün eşyalarımın kaybolduğunu gördüm ve birazcık, hatta birazcık değil, fazlasıyla üzülmüştüm. Ben de video dışı birazcık eşyaları toparlamaya çalıştım ve keşif defterimde de bir sürü yer buldum. Ametist yeri, dungeon buldum. Muhteşem bir maden buldum. Evin koordinatını aldım. Ama bu videoda yeni bir ev yapacağız. Bu ev artık yok. Bu ev ya, yok. Artık bu evi kullanmayacağım. O denle yeni bir ev yapacağım. Ama bu yeni ev için güzel bir yer bulmaya çalışacağım. Çünkü abi dağda yaşıyoruz ya. Dağda yaşamaya ne gerek var? Böyle güzel bir arazide yapalım yani. Anladınız siz. Elmaslar buldum. Zümrütler buldum. Ondan sonra efendim söyleyeyim. Bir sürü şey buldum aslında yani. Şu anda ben bile hatırlamıyorum. Yani eğer ki bu fazlasıyla geliştiğimi düşünüyorsanız arkadaşlar yorumlara belirtebilirsiniz. Abi çok gelişmişsin bunda bunda derseniz ara veririm, o gelişmeye ara veririm. Sonrasında devam ederim. Gibi gibi. Yapacağız da biz güzel bir arazi bulmaya çalışırken ben dağa çıkıyorum. Ne alaka? Güzel bir arazi bulmaya çalışıyorum da buralar çok kötü. Buralar çok kötü ya. Bu arada arkadaşlar envanteri koruyu kapattım. Zaten kapalıydı ya. <laughs> Niye şey yaptım ki hatta. Neyse, sıkıntı yok. Abi al şunu. Al şunu. Aa, niye almıyorsun? Gerçekten anlamıyorum. Neyse, envanteri koruyu kapattığımı göstereceğim hemen. Hadi bakalım. Şöyle göstereyim. Evet. Görüyorsunuz ki envanteri koru kapalı. Öyle gideceğiz. Güzel bir arazi bulalım şimdi. Tabi bulursak. Ve kapı için abi, kapı için şunu alalım ya. 2 tane odun. Çünkü çok kötü kapılar var. Tamam. Şimdi. Şunlardan.
Gelip hop hop hop. Hop hop. Tamam, geleceğiz. Tam toplamamışım ya. Lan niye onu yaptım? Gelelim. Şimdi. Aa, buralar güzel. Ama böyle biraz daha düz. Hatta köye yakın mı olsun? Yok, köye fazla yakın olmasını istemem ya. Ama böyle çok da fazla şey de olmasını istemem. Çok uzak da olmasını istemem. Ama nereye yapacağız şimdi? Abi düz böyle düpdüz. Düzeltmek istemiyorum. Doğallığında kalsın istiyorum. Bak şuralar güzel mesela. Şuralar güzel. Şunları da alalım. Yani büyü için lazım olacak. Orada bu şeyde, bu bölümde şey yapabiliriz derken. Ha, ben bunu almıştım sanırım ya. Keşif yaparken almıştım diye biliyorum. Almış mıyım? Evet, almışım. Bunu almışım. Şimdi bak. Burası güzel. Evet. Burası güzel. Burada buraya yapabiliriz. Ne manzarası olsun. Aslında çok da güzel değil ya. Çok güzel değil abi, yok. Buraya yapmayacağım. Ama aslında bir tane orman biliyorum. O ormana doğru mu gitsem? Neyse, ben o ormana gidip geleyim arkadaşlar yani. Çünkü oralara yapsam güzel olabilir gibime geliyor. Böyle ormanın içinde. Bir yandan kötü de olabilir diye düşünüyorum. Şimdi abi ya. Bu nasıl bir kararsızlık? Neyse bakalım. O zaman buralar sıkılmayan. <laughs> Allah'ım ya. Sıkılmayın diye burayı keseceğim. Tabii bir şeyler, önemli bir şey olursa ben zaten kaydı açarım. Neyse, çok uzattım. Bye. Evet arkadaşlar, buraya evimi yapacağım. Güzel bir yerdir diye düşünüyorum. Şimdi gece de oluyor aslında. Ne yapacağım ya? Ben bir eski evim. Eski evim olacak o ya. Neyse arkadaşlar, ben buraya evimi yapacağım. Evet. Bura. Güzel olacak. Ben burayı düzleştirmeden önce bir gidip uyuyayım. Ha! Oo! Oo! Peşime tam bir sapıklar tapık. Oğlum.
Abi Enderman'lar. <laughs> Abi ya. Of. O köye baskın yaptıracağım. Ki güzel şeyler yapabilelim. Ama ilk öncelikle ev mi yapsam yoksa macera mı? Sanırım ilk önce macera ya da ev arasında kaldım. Bilmiyorum. Kararsız kaldım gerçekten. Ben nereye yapacaktım evimi? Nereye yapacaktım ben? Sanırım şöyle gittim, evet. Şuraya gittim ben. Aynen aynen. Oo, şöyle şöyle. Ya hasar almamaya çalışıyorum, hasar aldım ya. O suyu görünce her şey başlayacak demektir. Orada taş yaptım ya. Ne kadar vizyonsuzum. Allah. Ben düşeceğimi zannettim. Neyse şuradan atlayalım. Hop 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 hop. Ne hopladım be. Suyum nerede şimdi? O var. Su nerede acaba? Abi nerede ya? <laughs> Ben nereye gittim? Korkudan böyle nereye gitmiş olabilirim ki? Vallahi hiçbir bilgim yok ya. Abi nasıl korktum ben öyle, anlamadım gitti bir an. Şöyle mi gittim ben? Yok, orası şey altı. Hiç bilmiyorum. Nereye gittim ben? Bura abi sanki böyle bir yerdi ya. Öyle hatırlıyorum, böyle bir yerdi. Abi ben evimin nereye yapılacağını da unuttum o zaman. Hadi. Ne yapacağız biz ya? Allah Allah. Arkadaşlar bir türlü bulamadım ya. Allah Allah. Nereye gitmiş olabilirim ki bu kadar uzak? Hiçbir fikrim yok vallahi. Şuralara falan mı gitmişim? Vallahi birazcık sinirim bozuluyor artık ya. Nerede? Aa, sonunda be. Buralardaydı, evet. Peki o şerefsizler nerede acaba? Ya korkudan gerçekten koymuşum ya. Ay, alemim yemin ediyorum. Tamam, her neyse. Şimdi o zaman evimizi yapalım arkadaşlar.
Tabii izin verirlerse yapacağız. Bir gidiş gelişle ne kadar uğraşıldı ya, Allah'ım ya. <laughs> Şimdi ben nereye yapacaktım evimi? Unuttum. Unuttum, unuttum. Nereye yapacaktım ben evimi? Ah, unutmasam artık bir şeyleri ya. Nerelere kazmıştım? Şuraları kazdım. Evet evet, burası. Şimdi buraları ben bayağı bir düzleştireceğim. Çünkü evim büyük de olsun istiyorum bir yandan. Altından kırıyorum ki karlar böyle şey olsun. Ama ya neyse. Hepsini kır gitsin, ne olacak? Ay ay ay. Şimdi buraları keseceğim. Bayağı. Sadece siz sıkılmayın diye. Bütün olay bu. Hadi bakalım. Evet. Buraları bayağı bir düzleştirdim. Şunları da keseceğiz. Tabii videoda keseceğim artık yani. Bayağı bir zorluk çıkarttılar bana. Akşam oldu, düzelttim. Hatta örümcek beni buradan atacaktı reflekslerimle. Burada kendimi egoist gibi zannettim ya. Tam bir şerefsiz gibi hissettim. Ama gerçekten bakın böyle diye yürüdü, sonrasında da bum. Şöyle bakın. Olay bu. Böyle tam buraya koyuyordum. Örümcek atacaktı. Bir akşamdı. O yüzden kötü olurdu gerçekten. Şimdi şuraları biraz temizleyelim. Biraz temizlememiz lazım buraları ya maalesef. Şimdi evimin yapımı şöyle olmasını istiyorum. Geleceğiz. İlk öncelikle şöyle bir kolon. Tabii şuraya bakacak evim. Şöyle bir kolon. 3, 4, 5. Tamam. Sonra burayı kalsitle ya da pürüzsüz bazalt. Hangisi bence? Bence ikisi de değil. İkisi de değil ama ne kullanabiliriz? Şöyle bir şey kullanabilir miyim acaba? Geleceğim. Şurayı açabilirsem, şu açıyı bulabilirsem. Tamam abi. Böyle geleceğiz. Yok, böyle değil. Hayır.
Şöyle böyle bir 4 blok. Evet. 4 blok böyle gideceğiz. Sonra şöyle bir kolon ama olmadı gibi. Evet, şöyle gideceğiz tabii. İlk hop şöyle, tamam. Şöyle bir kolon. Tamam mı? Yok ya, bu kötü oldu. Yani hayır. Bakın iyi ki. Tamam. 18 saniye diyecektim, tamam. Şimdi şöyle. Abi ben niye bunu koyuyorum ya? Ben tuzak kapısı koyacağım. Tuzak kapısı koyacağım. Bunu koyuyorum. Nerede? Ha. Neyin yerine? Şunun yerine alalım şimdilik. Hop hop. Tamam. Böyle olacak. Tamam. Tamam. Şöyle gireceğiz. Tabii bunları pürüzsüz bazalt ya. Bunu bir tık değiştirebilirler bence. Burada zaten bir şeyler yapacağım arkadaşlar. Şöyle geleceğiz. Bu bir kolonu. Şöyle olacak. Böyle geleceğiz. Hop. Hop. Ya da bunu derin taş mı yapsam? Ya da yok ya, güzel. Şöyle. Bir tane şöyle olacak. Tamam. Tamam bak, buraya kadar güzel. Şimdi şuralara koyamıyor muyuz? Peki şuraya? Hayır. Bunu hiç tahmin etmedim. Yok. Olmadı. O zaman nasıl yapacağız? Böyle de koymak biraz kaba durdu bana. O zaman buraya koymayacağız fener. Şöyle geleceğiz. Hop. Hayır hayır, böyle değil. Hayır hayır. Buraya değil. Tamam. Şöyle. Hop. Tamam. Tamam. Böyle yapacağız. Allah. Evimiz güzel ya, evim güzel olacağını düşünüyorum ya. Evim güzel olacaktır bence. Sonra aslında bu biraz saçma durdu. Al bunu. Sonra pürüzsüz bazaltı alacağız. Şöyle ametistlerle. Ametist demişken ametist diyodunu da gideceğim.
Tamam. Şöyle sanki burası eski devirden kalmış bir evmiş gibi yapmak istiyorum açıkçası. Ve burası böyle ametist yeri yavaş yavaş oluyormuş gibi. Aynen. Şöyle. Tamam. Of, ama buralar çok tehlikeli ya. Ama yapacağım. Yapacağım. Geleceğiz. Sonra tabii ki de şöyle yapacağız. Tamam. Şimdi şöyle yapacağım. Nerede o? Ben kapım. Ha. Kapıyı da. Ya hayır. Alacağım onu. Gel şuraya. Tabakam ne olacak benim? Tabakam. Benim tabakam ne olsun? Şey olsun, odun. Bu odundan olsun. Şöyle. Hop. Gelelim. Şimdi biraz daha biftek yiyelim. Şimdi aynısını buraya yapacağım. Şöyle çıkıyorum. Hop. Biraz daha. Tamam. Hop. Geleceğim. Şöyle geleceğiz. Hop. Hop. Tamam. Nerede ya? Benim tuzak kapım. Tuzak kapımı alalım. Hayır ya, olmadı bu. Ay, işim çok zor. Böyle koyamıyor muyuz? Peki böyle kapı koyamıyoruz. Nasıl yapacağız? Kapatırız. Şöyle. Tabii çok kötü duracak. Ama zorundayız. Tamam. Böyle. Şimdi geleceğim. Of, yer yetmeyecek gibi duruyor. Ama elden gelene kadar. Gelelim. İki kalsit bloğu. Durun. Şöyle. Ya yetmeyecek galiba. O zaman toprağımızı alalım şuradan. Birazcık büyüteceğiz. Ve tabii uyuyup öyle videoyu açacağız. Burayı biraz daha büyüteceğim. Sonra şu diğer kenarı yapacağım. Ondan sonra sabah olup öyle geleceğim. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdilik ya burası çok ama çok tehlikeli ya. Bakmam lazım.
Şöyle ilk olarak buraya da bir merdiven yapacağım. Uzun bir merdiven. Her neyse. Böyle oldu. Tabii içi bok gibi gözüküyor bu yüzden. Şöyle yapacağım. Buraları biraz güzelleştireceğim. Şöyle. Sonra hop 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 hop. Tamam. Hı, hı, hı. Hı, tut, tut. Tamam. Şöyle yapacağım. Tamam, böyle daha güzel. Tamam, böyle daha çok şey olmuyormuş gibi. Tamam. Şurayı şöyle. Aslında çok kaba durdu bana göre. Nereye kırmayacağım bunu. Sonra hop. Tamam. Sonra neydi bu ya? Gelelim. İlk öncelikle şurayı şöyle kaplayacağım. Adı neydi yani? Neyle kaplasam acaba? Güzel bir blok ne bulabilirim? Derin taş olabilir. Ben derin taş bulup hemen geliyorum. Tabii bunu size videoda göstermeyeceğim çünkü çok sıkıcı olur. Daha da sıkıcılaşmasını istemiyorum. Hadi bakalım. Bum. Evet. Evim bitti. Bayağıdır uğraşıyorum. Ben videoda fazla olmasını istemedim. Zaten buraya bir merdiven yapmam şart abi. Yok abi, şart. İllakine diyor ki bana bir merdiven yap artık. Yapacağım ama göreceksiniz. Ne göreceksiniz, sanki düşmanımmışım gibi söyledim ya. Şunu şöyle yapacağım. Çünkü öyle yapma kararı verdim. Neyse. Burayı merdiven şeklinde alt bir şekilde gitmeyi düşünüyorum. Şimdilik buraya çok uygun bir yatak yaptım. Ve bizim bir zırh yapmamız lazım. Bunu şimdi öğrendim, evet. Şimdi evin koordinatını güncelleyeceğim. Aslında evim eksi 151, 102, eksi 170. Ben nasıl gideceğim? Abi
Abi ya nasıl yapacağım? Ne? Neye nasıl basmayı becerdim? O zaman <laughs> arkadaşlar umarım yazıyorumdur. Biraz alt. Alt. Alt istiyorum sadece. Alt, tamam mı? Tamam. Diğer sayfa. Yeni ev. Ev. Kaçtı lan, unuttum. Eksi 151 102. Eksi 151 102 ve eksi 70. Tamam. Eksi 70. Şöyle eksi 70. Ay, sonunda evimiz de bitti. Ve ben video dışı birazcık şuraya bir merdiven yapacağım. Sonra geleceğim, şu evdeki eşyaları alıp buraya taşıyacağım. Neyse, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bayağıdır izlenmiyorum. Ama yani abone olursanız lütfen abone olun. İzleyicilerimin çoğu abone değil. Bunu biliyorum. Görüntülenmeden anlıyorum. Lütfen abone olun. Beni <laughs> abone olursanız çok sevinirim. Beni çok sevindirmiş olursunuz. Böyle eğer bu videoya 4 ya da 5 like gelirse 4. bölümü çekeceğim ya da atmasanız da olur. Ben yine de çekerim. Neyse o zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve hoşça kalın.